Aşağıda verilen sözcüklerin istenilen anlamda kullanıldığı cümleleri tik ile belirtiniz dedi. Bakalım arkadaşlar. A. İnce, zayıf demiş. Zayıf anlamında kullanılacak ince. Birinci cümlem yaptığı ince hareketle gönülleri kazanmış. Burada zayıf değil, e, hoş anlamında kullanılmış. Eledim. İkinci cümle sarışın ince bir oğlu vardı. Bakın burada ince, zayıf anlamında kullanılmış. Bizim aradığımız bu. İşaretledik. Diğerine baktım. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmek istiyorum. Burada en ince ayrıntısına kadar derken detay anlamında kullanılmış. Eledim. B. Bulmak. Kaybedilen bir şeyi yeniden ele geçirmek demiş. Bu anlamda kullanacağım bulmak sözcüğünü. Birinci cümlem, sendeki enerjinin kaynağını asla bulamayız. Burada tespit edememek anlamında kullanılmış. Eledim. Günlerdir aradığım yüzüğümü buldum. Bakın burada kaybedilen bir şeyi yeniden ele geçirmiş. Dolayısıyla aradığım bu. Köşedeki apartmanın adını bir türlü bulamadım. Burada hatırlayamadım anlamında kullanılmış. Eledim. C. Kuru, yağış almayan veya üzerinde bitki olmayan demiş. Birinci cümlem, kurumuş çam kozalakları yerlere dökülmüş. Burada bu anlamda değil, yağış almayan anlamında değil. Sade, kuru bir anlatımla sunumunu tamamladı. Burada e, böyle renkli olmayan anlamında kullanılmış, eğlenceli değil, keyifsiz anlamında kullanılmış. Kuru bir anlatım, sıkıcı bir anlatım gibi. Kuru tepeler ardındaki bu köyde kimse yaşamıyor. Bakın kuru tepeler derken yağış almayan, üzerinde bitki olmayan anlamında kullanılmış. Aradığım bu. Şimdi diğerleriyle de devam edelim. Bağlamak, geçişi engellemek demiş. Bütün yolları bağlamışlar diyor. Evet, benim aradığım anlam bu. Yani aradığım örnek bu. Bütün yolların, e, yollardan geçişi engellemişler demek istiyor. İkinci cümlem, işleri bugün sözleşmeye bağladılar. Aradığım değil. E, bu davranışları beni onlara bağladı. Bu da aradığım değil. D. Çökmek diyor. Yoğun bir biçimde duymak. Birinci örneğim, iradesiz bir insan kısa zamanda çöker. Burada çöker derken yaşlanır anlamında kullanılmış. Eledim. Vatan özlemi ilk kez bugün içime çöktü derken vatan özlemini e, yoğun bir biçimde duydum anlamı var. Aradığım bu. Soluk soluğa duvarın dibine çöktü. Burada da çömeldi, eğildi anlamında kullanılmış. Aradığım bu değil. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış olduk. Aşağıdaki numaralanmış görseller ile karşıladıkları anlamları eşleştiriniz. Bakalım arkadaşlar.
Ee, bir güç e, uygulayarak, şöyle okuyalım. Ee, bir güç uygulayarak ileri götürmek diyor. İkinci de e, görüntüyü bir aletle özel bir nesne üzerine kaydetmek diyor. E, diğerinde eğlenmek, görmek, öğrenmek için bakmak diyor. E, belli bir noktaya ermek, uzanmak, yetişmek diyor. Bir de katı cisim ısı etkisiyle e, sıvı duruma gelmek diyor. Burası arkadaşlar bakın e, tıpkı bu erimek sözcüğü. Buraya beş yazdım. Bir geriye döndüm. Baktım burada ne diyor arkadaşlar? Ee, bir şeyi güç e, uygulayarak ileri götürmek. Bu da itmek olacak. Nerede var? İkinci görselimde var. Buraya iki yazdım. Görüntüyü bir aletle özel bir nesne üzerine kaydetmek diyor. Bu da nedir? Ee, film çekmek veya kayıt yapmak, video çekmektir. Bu da birde var. Buraya bir dedim. Eğlenmek, görmek ve e, öğrenmek için bakmak. Bu nedir? Seyretmektir arkadaşlar. Bu, bu da nerede vardı? dört numaralı da vardı arkadaşlar. O zaman e, buraya da dört dedim. Devam ettim. Şimdi tekrar bir sonrakine bakalım. Belli bir noktaya ermek, uzanmak, yetişmek. Bu da bakın üç numaralı görselde verilmiş. O zaman buraya da ne yazacağız arkadaşlar? üç yazacağız. Buraya beş yazmıştık. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin karşıladığı anlamları tik ile işaretleyiniz. Bakalım. A. Eski çağlardan birçok anıt çağımıza kadar gelmiştir. Yani çağımıza kadar ulaşmıştır, varlığını sürdürmüştür anlamında kullanılmıştır, gelmiştir. O zaman ben varlığını sürdürmek kısmına tik koydum. Ortaya çıkmak değil. B'ye baktım. Akşam olunca ispirto lambalarını yakarlar. Şimdi lambaları niye yakarlar? Işık saçsın diye arkadaşlar. Anlamlara baktım. Çok sıcak olmak değil, ışık vermesini sağlamak uygun olan anlamımızdır. C'ye bakalım. Haber yerine daha yeni gitti diyor. Haber yerine daha yeni gönderildi anlamında kullanılmış. Bu da götürülmek, gönderilmek ifadesiyle karşılık buluyor. Buraya tik koydum. Sürmek, devam etmek değil. C'ye baktım. Araba buraya kadar gelmişken eşyayı eve atalım. Yani eşyayı arabadan eve taşıyalım. Bir yerden başka bir yere taşımak anlamında kullanılmış. Buraya tik attım. İçine koymak değil.
D'ye bakıyorum. Cüzdanımı hiçbir yerde bulamayınca kaybolmuş saydım. Yani kaybolduğunu ben artık böyle varsayıyorum. Ben bunu artık kabul ettim diyor. O zaman kabul etmek anlamına tik koyacağım. Birini veya bir şeyi herhangi başka bir şey yerine koymak değildir. Bunu da eledim. Etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir metin vermiş bize. Bakalım ee, sorularımız nelermiş onlara bakalım bir de. Ee, bu metinde geçen bazı sözcüklerin tanımları aşağıda numaralanarak verilmiştir. Bu tanımları e, aşağıdaki sözcüklerden uygun olanıyla tamamlayınız dedi. Bakalım. Enerji ateşte belli demiş. E, yukarıdaki metni okuyalım. Mercekler cam ya da plastik gibi ışığı geçirilebilen malzemeden, e, malzemelerden yapılır. Küresel yüzeye sahiptir. Işığın kırılmasını sağlar ve yönünü değiştirir. Bakalım arkadaşlar. bir. Soda veya potas katılmış silisli kumun nokta nokta eritilmesiyle yapılan sert, saydam ve çabuk kırılır cisim. Bu nedir arkadaşlar? Camdır, değil mi? Ee, dolayısıyla buraya ateşte eritilmesiyle olacak. Aynı zamanda buraya ateşte dedim. Hangi kelime olduğunu da şöyle buraya bir diyelim, cam. İkiye baktım. Cisimleri görmeyi, renkleri ayırt etmeyi sağlayan fiziksel, e, ne diyebiliriz? Enerjidir deriz ya da enerji diyelim. Bu nedir arkadaşlar? Işıktır. O zaman buraya da iki diyelim. Altını çizdim. Ee, şöyle diyelim üçte nokta nokta bir noktaya göre olan yer. Ne kaldı geriye zaten belli. Buraya belli diyelim. Belli. Nedir bu da? Belli bir noktaya göre olan yer. Bu da yöndür arkadaşlar. Yöne de üç diyelim. Bakalım B'de ne diyor? Bu tanımların numaralarını aşağıdaki verilen sözcüklerden hangisine ait olduğunu yazınız diyor. Işık hangisinin, e, hangi tanımın e, ifade ettiği sözcüktür? Bakalım iki yazmıştım ışığın üstüne. iki numaralı tanımım. Buraya iki diyeceğim. E, cam hangi tanımın ifade ettiği sözcüktür? bir numaralı. Bakın cama bir yazmıştım. Buraya bir dedim. Yön e, hangi söz, hangi e, anlamın ifade ettiği sözcüktür? üç numaralı. O zaman buraya da üç diyeceğim arkadaşlar.
Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili kalıplaşmış söz grupları ile anlamlarını eşleştiriniz dedi. Öncelikle burada anlamlar verilmiş. Diğer tarafta altı çizili söz grupları var. Bakalım anlamları okuyalım. bir. Mantık çerçevesinde düşünmek. iki. Yaşadığı toplumun sorunlarını dile getirmek. üç. Kendisinden izler barındırmak. dört. Bütün zamanlara seslenebilmek. beş. Tarihten izler taşımak. altı. Duyguları harekete geçirmek. Bas, bakalım. A. Kimi türküler vardır, insanın gönül telini titretir adeta. Bakın gönül telini titretmek nedir arkadaşlar? Duygularını harekete geçirmek. O zaman A'ya altı diyeceğim. B'ye baktım. Muhteşem tablo ünlü ressamın imzasını taşımakla birlikte onun sanatsal dehasını yansıtıyordu. Şimdi imzasını taşımakla derken e, neyi kastediyor? Kendisinden izler barındırmak. O zaman B'ye üç derim. C'ye bakalım. Muazzam yapı yüzlerce yıllık geçmişi ve binlerce anının izleriyle dolu olup tarihe tanıklık etme fırsatı vererek ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim yaşatmaktadır. Tarihe tanıklık etme derken nedir arkadaşlar? Tarihten izler taşımak anlamında kullanılmış. C'ye beş dedim. C. Bilgece yazılmış olan bu eser, sahip olduğu derinlik ve evrensel temalar sayesinde çağları aşan bir etki yaratarak yüzyıllar boyunca insanlara ilham vermeye devam ediyor dedi. Çağları aşan bir etki yaratarak derken arkadaşlar bütün zamanlara seslenebilmek anlamında kullanılmış. C'ye dört derim. D'ye baktım. Her yeni bilgiyi akıl süzgecinden geçirmek, sağlam ve güvenilir kararlar almamıza olanak tanır dedi. Akıl süzgecinden geçirmek derken mantıkla alakalı bir şey, yani mantık çerçevesinde düşünmek anlamında kullanılmış. Buraya bir dedim. Yazar bu romanında bizim dertlerimizle işlenmiş fikirler sayesinde okuyuculara derin bir empati anlayışı, e, empati ve anlayış sunuyordu e, dedi. Bizim dertlerimizle işlenmiş fikirler derken, yani biz kimiz? Toplumuz, yaşadığı toplumun sorunlarını dile getirmek anlamında kullanılmış. Buraya da iki dedim. A altı, B üç, C beş, Ç dört, D bir, E iki olacak arkadaşlar etkinliğimiz. Aşağıdaki görselleri karşılayan sözcüklerin çağrıştırdığı sözcükleri yanlarına yazınız dedi. Burada bakalım. Ee, burada bir kuş var. Kuş diyebilirim. Burada bakın gezegenler var. Yazdım. Burada bir basketbol potası var. Çağrıştırdığı sözcük basketboldur.
Burada bir aile var. Şimdi kuş bana neyi çağrıştırır arkadaşlar? Ya da şöyle diyelim, bu kuş beyaz güvercin. Özgürlüğü çağrıştırır. Özgürlük diyelim. Ve barışı çağrıştırır. Barış diyelim. Basketbol bana neyi çağrıştırır dersem, mesela basketbol takımının antrenörü vardır. Buna koç denir. Takımların e, skorları olur birbirlerini yenip yenmeme durumu, durumlarıyla skor diyebiliriz gibi. Bakın gezegenler yani galaksi bana neyi e, çağrıştırır dersem eğer, evreni, evren diyelim ve sonsuzluk diyelim. Size farklı şeyler çağrıştırabilir belki. Aile bana neyi çağrıştırır dersem arkadaşlar ne derim? Sevgi, mutluluk, huzur, güven gibi çağrıştıran sözcükleri yazabiliriz.